Bu bölümde gayrimunsarıf konusunu ele alacağız. Gayrimunsarıf konusu ana hatlarıyla şu: eğer bir kelime tenvin almıyor, esreyi kabul etmiyor, elif lam başında gelmiyorsa, kullanılamıyorsa bunlara gayrimunsarıf deniliyor. Şöyle bir örnek üzerinden rahatlıkla anlayabiliriz. Mesela Ahmedu kelimesi gayrimunsarıftır. Ve bunun i'rab durumunu şu örnekte rahatlıkla görebilmekteyiz. Hâzâ Ahmedu, bu Ahmet'tir. Ra'eytu Ahmed'e, Ahmet'i gördüm. Sellemtu ala Ahmed'e, Ahmet'e selam verdim. Bunun yerine munsarıf olan bir kelime Ahmet değil Muhammed olsaydı cümle şöyle olacaktı. Hâzâ Muhammedun, bu Muhammed'dir. Ra'eytu Muhammeden, Muhammed'i gördüm. Sellemtu ala Muhammedin, Muhammed'e selam verdim. Farkı nedir? Ee, işte Ahmedu, Ahmedun olmuyor. El Ahmedu, elif lam tarzında başına bir şey gelmiyor. Sellemtu ala Ahmed'e örneğinde görüldüğü üzere başında harfi cer olmakla beraber sonu esre almıyor. İşte gayrimunsarıfın özelliği bu. Ahmed gibi kelimeler gayrimunsarıf. Ve daha hangi kelimeler gayrimunsarıf? Bunu ana başlıklar halinde değerlendirebiliriz. Mesela Arapçaya yabancı dilden geçen kelimeler genelde gayrimunsarıftır. Nisa suresinde geçen şu ayete bakabiliriz. Ve evhayna ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak ve Yakub vel Asbat ve İsa ve Eyyub ve Yunus ve Harun ve Süleyman. Allahu Teala bu peygamberlere vahyettiğini bildiriyor. Ve evhayna, biz vahyettik, ile İbrahim'e. İbrahim gayrimunsarıftır. Başında harfi cer ile olmakla beraber İbrahim'in olmamıştır. Normalde burada Muhammed olsaydı ile Muhammed'in olacaktı. Ama kelime gayrimunsarıf olunca İbrahim'e ve İsmail'e, İsmail, İshak, Yakup, İsa, Eyyub, Yunus, Harun, Süleyman, bunların tamamı gayrimunsarıf. Sonunda an bulunan özel isimler gayrimunsarıftır. Şehru Ramazan derken bu şekilde Şehru Ramazan, Ramazan ayı.
Türkçe'ye dat Z olarak geçmiş. Böyle olunca biz Ramazan isim olarak kullanmaktayız. Ee, ama Arapça orijinalinde bu Ramadan ve Ramada kökünden ama sonuna bir elif nun almış. Bu elif nun onu gayrimunsarif yapıyor. Ramadane, Numane gibi bu şekilde e, kelimeler gayrimunsarif. Şehru Ramazan, Ramazan ayı, şehir ay demek. Ellezî ki unzile fihil Kur'an, e, Kur'an onda indirildi. Yani oruç günleri Kur'an'ın kendisinde indirildiği Ramazan ayıdır. Evvelinde nazar alırsak mana bu. Ahmedu ve Yahya gibi fiil vezninde gelen özel isimler, bunlar da e, gayrimunsarıftır. Ahmedu, Hamide, Hamide hamdetti demek. Hamide hamdetti. E, Yahmedu e, hamdeder. Ahmedu ben hamdederim. Yani kelime anlamı itibariyle bu veya e, e, ismi tafdil şeklinde Ahmedu öyle de düşünülebilir. Ve bu e, isim olarak kullanılıyor. İsim olarak kullanıldığında gayrimunsarıf. Yahya hayye kökünden geliyor. Hayye hayatta oldu. Yahya e, Türkçe'de yaşar dediğimiz kelimenin Arapçası. Bakın ikisi de isim olarak kullanılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Yahya ismi geçer. Türkçe'de de Yaşar ismi kullanılmaktadır. İşte Türkçedeki yaşar kelimesi gibi bunu düşünelim. Ama fiil vezninde gelmiş. Türkçe'de de fiil vezninde. Yaşar, falanca yaşar. Yani hayattadır gibi kullanırız bunu. Arapçada da Yahya hem yaşar anlamına geliyor hem de isim olarak kullanılıyor. Böyle olunca bu kelime de gayrimunsarıftır. Her ikisini ayetlerden görebiliriz. Mesela Hazreti İsa, İsrailoğulları içinde çıkmış bir peygamber. Onlara şöyle söylüyor. Ve mübeşşiran, ben bir müjdeciyim, müjdeci olarak gönderildim. Bir rasulin, bir peygamberin müjdecisi. Ye'ti min ba'di, benden sonra gelir. İsmuhu Ahmet, ismi Ahmet'tir. Yani İsa demişti ki benden sonra gelecek Ahmed isminde bir peygamberin müjdecisiyim. Malum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, isimlerinden birisi Ahmet'tir. Sen Ahmet'i Mahmud'u Muhammed'sin efendim şiirlerimize bu şekilde e, geçmiştir. Şeyh Galip'in şiirinde yer alıyor.
Burada ismuhu Ahmet, onun adı Ahmet'tir. Ee, Peygamberimizin bir ismi aynı zamanda ve isim olarak da kullanılabilmekte. Ee, gayrimunsarıf. Normal, normalde ismuhu Muhammed olsaydı Muhammedün olacaktı. E, tenvin alacaktı ama Ahmet tenvin almıyor. Ahmet esre almıyor. Bundan dolayı gayrimunsarıf. Hazreti Zekeriya ile alakalı, Hazreti Zekeriya ve oğlu Yahya ile alakalı ayet. Allahu Teala Hazreti Zekeriya'nın erkek evlat e, talebini, duasını kabul ediyor ve e, şunu bildiriyor. Ya Zekeriya, ey Zekeriya, inna nubeşşiruke, biz sana müjdeliyoruz, bi gulamin, bir erkek çocuk. E, ismuhu, onun ismi Yahya, ismi Yahya'dır. Burada yani tenvin almadığını görüyoruz Yahya derken fiil vezninde gelmiştir. Mesela la yemutu fiha ve la yahya. Kur'an'da başka ayette fiil olarak geçer. Cehennemdekilerin durumunu anlatıyor. La yemutu fiha, kişi orada ölmez. Ve la yahya, ama orada yaşamaz da. Yani oradaki hayat, hayat ismine layık değil adeta. Ne ölür ne diri kalır. Orada fiil olarak geliyor ama burada isim. İşte eğer e, bir isim fiilden yapılmışsa bu da e, gayrimunsarıf oluyor. Ef'alü vezninde gelen sıfat-ı müşebbehe ve ismi tafdiller, bunlar da tenvin almaz ve e, elif lam almaz, e, esreli bir halde kullanılmaz. Ne gibi? Vel fitnetu, fitne, ekberu, daha büyüktür, minel gatli, e, öldürmekten. Fitne öldürmeden daha büyüktür. Yani öldürmek çok büyük bir olay. En büyük günahlardan birisi. Ama insanların inancıyla oynamak, onlara din noktasında baskı kurmak, böyle bir fitneye onları düçar etmek, öldürmekten çok daha beter bir durumdur. Ayet bunu anlatıyor. İşte vel fitnetu ekberu. Yani normalde fitne burada müptedadır. Mesela fitne ile alakalı ben başka bir ibare kullanacak olsam tenvinli gelecek. Mesela ne diyelim? Vel fitnetu mudırratun. Fitne zararlıdır mesela dedim. Mudırratun tenvinli geldi. Ee, ama ekberu tenvinli gelmedi. İşte ef'alü vezni, bu vezinde gelen sıfatı müşebbehe ve ismi tafdiller e, gayrimunsarıftır. Elif lam almaz, tenvin almaz, esre haline gelmez.
Diğer ayet, bu da sıfat-ı müşebbeheye misal. Ve daraballahu meselen, Allah darb-ı mesel getirdi, örnek getirdi. Raculeyni, iki adamı. Racül bir adam, raculani iki adam ama daraballahu meselen bunun mef'ulü olduğundan raculeyni oldu. İki kişiyi, iki adamı misal getirdi. Ehaduhuma, bunlardan birisi ebkemu, dilsizdir. Ebkem sıfatı müşebbehe, ef'alü vezninde geliyor. Ebkemün olmuyor. Tenvin almıyor. Yani normalde burada e, ehaduhuma diyelim fakirun gelebilirdi. Bunlardan biri fakirdir. O zaman tenvin alacaktı. Fakirun veya ganiyyun, zengin, birisi zengin. E, bu şekilde tenvin alacaktı. Ama ebkemu, e, sıfatı müşebbehe deniyor bunlara. Daimi kalıcı bir özellik. E, işte birisi dilsiz. La yakdiru ala şey, hiçbir şeye kadir değil. Hiçbir şeye gücü yetmiyor. Tabi ayetin ahiri falan var. Onlarla daha iyi anlaşılır. Biz burada ebkemu kısmını misal olarak vermiş oluyoruz. Şu kalıplarda gelen isimler gayrimunsarıftır. Feailu, feailu, fevailu, feailu, mefailu, mefailu. Bunlar biraz dikkat edilirse zihinde kalabilir. Örneklerle daha iyi hatırda kalacaktır. Mesela innel müttakine, şüphesiz müttakiler, takva sahibi kişiler diğer alemde, e, diğer alemdeki durumları fi zilalin, gölgelerdedir ve uyunin, pınarlardadır, pınar başlarındadır. Yani diğer alemde, cennette takva sahibi kişiler e, gölgelik, pınarbaşı olan yerlerde ve fevakihe ve meyveler mimma yeştehun, orada canlarının çektiği meyveler vardır. Burada fevakihe, işte feaile vezni birinciye uyuyor. Fevakihe, fakihe meyve demek. Ama fevakih bunun çoğulu, bu tür çoğullarda gayrimunsarif olarak kullanılıyor. Yani tenvin almıyor ve esre kabul etmiyor. Ve fevakihe mimma yeştehun, canlarının çektiği meyveler var.
Bir başka örnek. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ. Andolsun biz yakın semayı lamba misal yıldızlarla süsledik. وَلَقَدْ andolsun zeyyenne süsledik. Es-semâ'ed dünya yakın semayı. Dünya yakın demek, ahiret diğer alem. Ee, malum dünya aynı zamanda yaşadığımız gezegen içinde kullanılır. Sema dünya yakın sema veya dünya seması diyenler de oluyor. Yakın semayı mesabiha, misbahlarla süsledik. Bakın burada mesabih başında harfi cer var. Harfi cer normalde bunu mesabihin haline getirmesi gerekir. Fakat e, gayrimunsarif olduğundan tenvin kabul etmiyor, esre kabul etmiyor. Mesabiha oluyor. Biz yakın semayı lambalarla, yani yıldızlar lamba misal bizim dünyamızı böyle süslüyor. Cenab-ı Hakk'ın e, ümmeti Muhammed'e nimetlerinin anlatıldığı, özellikle ilk devir Müslümanlarına hitap eden bir ayeti. Allah şöyle buyuruyor. Gad nasarakumullahu fi mevatina kesira ve yevme Huneyn. Gad andolsun nasarakumullah, Allah size yardım etti. Fi mevatine kesiratin, çok yerde, birçok yerde Allah size yardım etti. Ve yevme Huneyn, ve Huneyn gününde, Huneyn savaşında da yardım etti. Burada mevatına kesira güzel bir örnek. Mefail vezni, e, mefail vezninde olanlar gayrimunsarıftır demiştik. Başında fi harfi ceri var. Normalde e, gayrimunsarıf olmasaydı fi mevatının kesiratin gelecekti. Ama e, kendisinden sonra sıfat olarak gelen kesiratin olmakla beraber mevatına e, tenvin almadı, esre olmadı. Fi mevatına kesiratin. İlginç, güzel bir örnek. Allahu Teala e, bize e, nimet olarak verilen hayvanları anlatıyor. Koyun, keçi, e, sığır, deve, bunlara en'am deniliyor. Ve lehum, o insanlara var. Fihe, bu hayvanlarda, en'am türü hayvanlarda menafi'u, menfaatler var ve meşaribu, ve içecekler var. Burada menafi'u e, nefa'a kökünden geliyor. Nefa'a faydalı oldu demek. Menfa'a, Türkçe'de menfaat olarak kullandığımız kelime ve bunun çoğulu menafi'u.
Menafi'u kelimesi kalıp olarak mefailu vezninde, bu vezinde gelen kelimeler gayrimunsarif. Diğeri meşaribu. Şeribe kökünden, şeribe içti. İşte meşrap, içmek, içme zamanı, içme yeri gibi anlamlarda. Ve bunun çoğulu meşaribu. Meşrap, meşaribu, meşrepler. Yani içecekler. İşte hayvanlarda bir takım menfaatler bize var. Affedersiniz, tezeyine kadar, gübresine kadar bizim için faydalı. Meşarip bir de süt gibi onlardan içecek. Ve sütten elde edilen ayran gibi içecekler onlardan elde etmekteyiz. Başka örneklerle bunları teyit edebiliriz ve Kur'an'da bunun hayli kullanıldığını bu şekilde görmüş olacağız. Mesela Allahu Teala peygamberleri yine burada nazara veriyor. Ve vehebna lehu İshak ve Yakub. Ona, yani İbrahim'e İshak'ı ve Yakub'u ihsan ettik. Vehebne, vehebe, vehhab. Vehhab Allahu Teala'nın hibe olarak vermesi. İhsanda bulunmak. Biz ona e, İshak'ı, Yakub'u ihsan ettik. İshak oğlu, Yakup da torunu. Küllen hedeyne, hepsini hidayete erdirdik. Küllen hedeyne, hepsini hidayete erdirdik. Ve Nuhan, Nuh'u da hedeyna min gabl, daha önceden hidayete erdirmiştik. Bakın burada Nuhan, yani hedeyna Nuhan gibi düşünelim. E, tenvin alıyor. Yani dolayısıyla munsarıf. Ama devamında isimler gelecek. Bunlar gayrimunsarıf. Ve min zürriyetihi, ve onun zürriyetinden Davud'e ve Süleyman'e ve Eyyub'e ve Yusuf'e ve Musa ve Harun. Onun zürriyetinden Davud'u, Süleyman'ı, Eyyub'u, Yusuf'u, Musa'yı, Harun'u da hidayete erdirdik. Ve burada geçen isimler tamamı gayrimunsarıf. Davud'e, Süleyman'e. Yani normalde Davud'en olacaktı. Nuhan'da olduğu gibi ama olmuyor. Davud'e, Süleyman'e, Eyyub'e, Yusuf'e, Musa, Harun. Bunların tamamı gayrimunsarıf. Ve kezalike neczil muhsinin, işte muhsin olanları biz böyle mükafatlandırırız. Bu ceza yeczi Türkçe'ye ceza olarak geçmiştir. Ve Türkçe'de ceza menfi bir çağrışım alanına sahiptir. İşte falanca şöyle kötülük yaptı, cezasını buldu.
Ee, işte suç ve ceza, suç varsa ceza da olmalıdır. Buralarda kullanmaktayız. Ama Arapça kullanımda ceza karşılık vermek anlamında. Biz muhsin olanlara işte böyle karşılık veririz. Yani daha böyle lafza uygun manayı bu tarzda düşünebiliriz. Mesela Arapça ders anlatanlara ders bittikten sonra talebeler derler ki cezakumullahu hayran. Allah hayırla sizleri cezalandırsın, yani ödüllendirsin anlamında kullanılır. Ve başka peygamberler ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve İlyasa. İlyasa. Bunlar işte Zekeriya, Yahya, İsa, İlyas'ı da hidayete erdirdik. Küllüm minas salihin. Bunların hepsi minas salihin, salihlerden idi. Ve İsmail'e vel Yesa'a ve Yunus'e ve Lutan. İsmail, El-Yesa, Yunus ve Lut. Bunları da hidayet erdirdik. Lutan tenvin aldı. Diğerlerinden farklı bakın. Ve kullen faddalna alel alemin. Hepsini alemlere üstün kıldık. Yani peygamberler diğer insanların daha fevkindedir, daha üstündedir ve bu şekilde e, seçilmiş kullardır. Bu dersimizde gayrimunsarıfı ele almış olduk. Kur'an-ı Kerim'de sıkça karşımıza çıkabilecek konulardan birisidir. Ve sınırları mazbuttur. İşte tenvin almayışı, esre almayışı, eliflam almayışı, daha biraz ayrıntıları var. Ama o ayrıntılar şu an bu programın çerçevesine uygun düşmediğinden o ayrıntılara biz girmedik. Çok özel durumlarda esre aldığı olabiliyor, eliflam aldığı olabiliyor. Onlar özel durumlar. Daha ileri düzeyde çalışmalarda bunları öğrenmeniz ve ona göre değerlendirmeniz mümkündür.